Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra hayalini kurmuş olduğum evet video girişini yapamadım. Ya sesli bir video çekmek istiyordum. Neden çekmiyorum diye soracak olanlar olabilir. Çünkü arkadaşlar sesli ve sessiz videolar arasında dağlar kadar fark var. Çünkü konsantre arkadaşlar bir kere çok önemli. Hop, gel. Şuraya bir flash yollayacağım. Şuraya bir el bomba. Allah. Dur. Dur abi bak. Gördünüz mü? Hemen konuşmaya başladım. Bir tökezledim. Şöyle aşağı inebilir miyim abi? Çok kötü indim. Neyse sağlık olsun. Biraz canım gitti. Abi şurada adamlar var da. Aha, kapı açıldı. Hop. Seni şöyle alayım. Tamam. Bekliyorum talihlilerimi. Burada adam yok galiba. Borudan gelebilirler. Başka ne? Flash aldım. Of, öldüm. Neyse ikinci şeyden devam edelim gençler. Öldüğüm yerleri keseceğim. Yani bu şekilde güzel bir video çıkacak. Normalde sessiz olan videolarımda da zaten öyle yapıyorum. Ben şuraya bir flash sallayabilir miyim? Kaça kaç oynuyoruz bu arada bilmiyorum ama şurada bir talihlimi bekliyorum ben. Çatıya da bir kontrol etmem lazım tabii. Aha, kafasını gördüm. Kafayı göster bana. Yani göz yanılması olmadıysa kafasını gördüm yani. Hop şu. Aha. Şurayı tarayalım biraz. Abi mermi doldurmaya bayılıyorum. Şöyle atladım. Oğlum dur bir dakika. Üst. Şöyle seni aldım. Birisi daha var. Şöyle. Oğlum orada birisi daha var. Nerede? Neredesin? Göster kendini. Çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Evet. Adam. Bu arada arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gayet güzel bir şekilde 5 kilimizi aldık. Şimdi abi 6 flash aldım. Şunu aldım. AK-47'ye para kalmadı. Neyse dur. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ama büyük bir ihtimal öleceğim. Riske atmak da pek de istemiyorum ama şöyle biraz geriye ananı dur. Hop. Şöyle tamam, birisini aldım. Tamam. Tarama o kadar. Geri zekalı mısın sen? O öldüm. Neyse arkadaşlar 4. rounddayız. Bu arada az önce 2. round demişim galiba. Şu an 4'e geçtik. Sağlık olsun, ufak tefek hatalar olabilir. Şu önden normalde gidiyorum arkadaşlar. Benim taktiğim aslında şu önden gidip şurada filan beklemek. O taktik gerçekten bayağı bir işe yarıyor. Şöyle direkt molotof atsam ben şuraya. Şöyle kaçsam nasıl olur? Bence mükemmel olur. Şu çatıdan gelenler var mı? Oğlum bizden bir çatıya mı çıkmış? Bana mı öyle geldi? Yok. Yok yok, sakin olun. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan da takip etmeyenler varsa ederse çok ama çok sevinirim. Şöyle bir flash yollayacağım. 3 2 1 şöyle çık. Şöyle kafalarınızı gösterin beyler.
Şöyle aldım seni. Yukarıda birisi yok değil mi lan? Var var. Var. Olmaz olur mu? Şöyle. Şöyle gayet güzel. Kaç kill aldım bilmiyorum gene. Yukarıyı şöyle yapacağım. Tarıyor tarıyor, görüyor musun? Neredesin? Neredesin? Nereden tarıyorsun? Şöyle sana el bombası atayım bir. Bilmiyorum, beni burada sansın o lavuk. Aha. Abi yapma be. Ve her zaman öldüğüm zaman kill'i kesiyorum. Şu an birinciyiz, gayet güzel. 2 asist, 3 kere de ölmüşüz. Sağlık olsun. Ya dediğim gibi çok konuşmanın da biraz etkisi var. Arada video başında böyle kayıtları kesiyorum da şey bakıyorum, kontrol ediyorum bir kasma donma var mı diye. Yani konuşmadığım saniyeler olmuş mu diye. Şuraya bir bakacağım. Şu camları bir kırayım abi. Şu camlardan ben aşırı rahatsız oluyorum. Şuraya baktım, şuraya baktım. İşte hop gördüm, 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 gördüm. Gel kanka, göster kafanı. Çok iyisin, çok iyisin. Evet, başka bir eleman var mı buralarda? Şöyle beyler siz cama bakın. Ben her tarafa şöyle kontrol edeyim. Hop gördüm. Hadi yapma be. O sana bir el bombası gider o zaman. Şöyle attım sana. Hadi bakayım, el bombası kill yok, gelmedi. Şöyle neredesin lan? Hop zırto. Neredesin, gel buraya. O zaman kanka ben sana bir flash yolluyorum. O arka sağlam mı? Kaç kişiler lan? 2-5 kişi kalmışlar. Hop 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 hop, nereden tarıyor? Dangalak seni, gel buraya. Aha. Aha. Oğlum 10 kişi de camdalar herhalde. Bir saniye dur. Aha gördüm. Yok değilmiş lan, pardon pardon. Bir saniye abi, sıkıntılı bir durum oldu. Oğlum bura niye sisli, bir dakika. Hop hop hop. Ulan seni var ya. Hadi. Aldım. Aldım. Asist yaptım. Adamın canını biraz indirmişiz. Yarısından çoğu camda ya. Burada olan var mı? Şöyle bir deneme yapayım. 7 canım kaldı bu arada. Biraz riske atarak oynamamam lazım. Şöyle şurada birisi var mı lan? Hadi göster kafayı, göster kafayı. Yok. Birisi yok galiba. Şuradan aha. Appa be. Arkadaşlar bu arada aşırı güzel gidiyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz üzere 6. rounddayız ve 5-0'lık bir üstünlüğümüz var. Arkadaşlar bir dediğim şeyi bir riske atarak yapayım mı? Şöyle ölebilirim ama yani tutuyor genelde. Şöyle seni alsam ulan yok. Aa, aldım aldım, tamam, bir kill aldım. Kaç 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 kaç. Hop. Hop süper. Şöyle bir kontrol edeceğim beyler. Beyler cam hop.
Geri zekalı önündeyim. Nereye sıkıyorsun sen? Hop. Şurada var. Sıkın oraya, orada. Oğlum arkayı aşırı boş bırakmışsınız beyler. Gel gel gel. Ne bu SG? Yok. Lazım değil. Lazım değil. Bir dakika. Burada geliyor olabilirler. Yani şu an bir sürü yer var. Öldü. Öldü mü lan bu? Ölmüş, bir dakika. Dur M4A1 alayım ya ben. Bir dakika. Usta bir dakika. Gelen mi var beyler? Evet. Shift'e basılı tutarak ilerleyeyim de sıkıntı olmasın. İki kişi kalmışlar aslında. Çıksak pek de bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum. Şöyle. Baktım. Baktım yok. Şöyle çıktım yukarı. Yukarıda yok. Aga büyük bir ihtimalle boruda. Rehinelerden biri mi alındı? Lan. Hey hey hey. Alırız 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 alırız. Dert etmeyin. Hadi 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 hadi. Nasıl alıyor oğlum? Seni zırto. Ulan dur, rehine param gidecekti. Neyse gitmedi. Bu arada onun mu şeyini aldım ben? MRL yok. Başka birisinin şeyini almışım. Güzel, 15 kill 4 asist 6 flash aldım. Sis bombası pek kullanmıyorum. Direkt gene arkaya doğru gideceğim arkadaşlar. 6 round aldık, gayet güzel. 7. rounddayız. Gene aynı şekilde yapacağım. Şöyle bu sefer bir sektireyim bakayım arkadaşlar nasıl. Hop. Seni aldım. Seni aldım. Bekle. Bekliyorum. Hop. Seni de aldım. Aga tamam fazla da. Hop hop hop. 8'de 0 yaparız. Yani tam bir şekilde. Bu arada kendim iyi oynuyor diye söylemiyorum yani. Rakibi hafife almak gibi olmasın. Ama karşı tarafta gerçekten oynamayı bilen yok. Görmüşsünüz en yüksek skorer 16 puan onlarda. Bizde 41-27 öyle gidiyor. Hop hop hop. Ulan Allah belanı ya. Tam da bunu dedim öldüm ya. Ay ağzıma eşek arısı sok. Neyse sokmasın. <laughs> Oldu. Neyse sağlık olsun o zaman birazcık temkinli oynayacağız ki son maçı alalım ve videoda fazla uzamasın. Oğlum bizimkiler hemen dışarı çıkıyor. Sıkıntı o. Gelen var beyler. Gelen var kardeşim. Gelen var. Çıkma çıkma çıkma. Gelen var. Biz terörist rehineyi koruyacağız biliyorsunuz zaten. Yani bilmediğim bir şeyi anlatmıyorum sana. Şöyle el bombasını salladım bu arada. Şöyle de sıktım. Ne olur ne olmaz. Bu arada oraya da bir flash yollayayım mı? Yollayayım. Yollayayım. Kendi adamımın önünü açayım. Şuradan gelen var mı? Gelen yok. Güzel, iki kişi daha öldü. Bu el kill almayacağım gibi hissediyorum. Zaten iki kişi kalmış ama. Bir dakika. Alırım ya da. Aa, evet alırım. Şöyle. Oğlum.
Ulan pü. Sıkamadım. Lan oğlum. Beyler tutun onu. Tutun onu. Oğlum ben niye çıkamıyorum lan? Özürlüyüm herhalde. Dur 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 dur. Tüh, Allah ceza. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Güzel bir şekilde bitirdik. Alsaydım iyi olurdu onu da. Evet, üçlü katil en çok üçlü leş SGG falan filan yazmış. Bu arada şu Balu Türk arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz birinci bitirdik. Güzel bir CSGO sesli videosu oldu. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız da bu arada arkadaşlar like atarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.